Evet arkadaşlar, size güzel bir haberle geliyorum. Bu elimdeki gördüğünüz ses bombası çalışıyor örnek. İsterseniz bağlanabilirsiniz. Ben bir dakika bağlanıp geleyim. Arkadaşlar şu anda bağlanamıyor ama çalıştığını görüyorsunuz. Ama şimdilik bağlanamıyor. Bunu çekilişe sunacağım. Abone olanlara bunu vereceğim. Cidden diyorum. Bu gerçek. Şu anda çekilişte. Abone olanlara ses bombası hediye. Kargo yollaması benden. Bu şu anda 1200 aldım. 2000 3000 liraya çıktı. Bence çekilişe katılın. Çünkü daha bunu kullanmıyorum bile. Her şey güzel. Bakın. Çalışıyor. Benim ipi de var. Onu göstereyim. İpi de burada yanımda. Efendim. Evet arkadaşlar, böyle ipini veriyoruz. Şimdi bunu da bağlarım ben biraz. Ama abonelerime veriyorum sadece. Şu anda 42 aboneyim. 50 abone almam gerek. 50 abone bittiği zaman sadece 8 abonem gelecek. 8 aboneden sonra bu kimin? 50 kişiyi seçeceğim buradan. Hadi görüşürüz.